Dondurulmuş avokadoları buzdolabında bir gece boyunca çözün. Bu yöntem avokadonun yavaşça çözülmesini sağlar ve en iyi sonucu verir. Eğer hızlı bir çözme işlemi gerekiyorsa oda sıcaklığında birkaç saat bekletebilirsiniz. Ancak bu yöntem avokadonun doku ve rengini biraz değiştirebilir. Avokadolar çözüldükten sonra keskin bir bıçakla kabuklarını soyabilirsiniz. Kabuklarını soyarken avokado biraz yumuşamış olacaktır. Çözülen avokadoyu salatalar, guacamole, sandviçler veya diğer yemeklerde kullanabilirsiniz. Dondurulmuş avokadoları blender veya gıda işlemcisi kullanarak püre haline getirebilirsiniz. Buna biraz limon suyu, tuz ve biber ekleyerek daha fazla lezzet katabilirsiniz. Bu püreyi dip sos olarak kullanabilir veya sandviçlere, wrap'lere ya da tacoslara sürebilirsiniz. Dondurulmuş avokadoyu çözdürdükten sonra guacamole yapmak için kullanabilirsiniz. Püre haline getirdikten sonra ince doğranmış soğan, domates, biber, sarımsak ve taze otlar ekleyerek lezzetlendirebilirsiniz. Guacamoleyi çips veya tortilla cipsi ile servis edebilirsiniz. Dondurulmuş avokado dilimleri veya püresi, salatalara eklemek için harika bir seçenektir. Ayrıca smoothie'lerinize ekleyerek zengin bir içecek yapabilirsiniz. Dondurulmuş avokado püresi ile kendi avokado dondurmanızı bile yapabilirsiniz. Avokado, sağlıklı yağlar, lifler ve vitaminler içerdiği için besleyici bir seçenektir.